Yüzyılın konut projesine ilgi rekor kırdı. seksen bir ilde yapılacak beş yüz bin sosyal konut için başvuru sayısı beş milyon üç yüz on dört bine ulaştı. Komisyonda dikkat çeken anlar da yaşandı. C H P'liler Murat Kurum'a teşekkür etti.
Araya deprem girmesinden ötürü.
Türkiye sosyal konut hamlesinde tarihi bir dönemece daha tanıklık ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hayata geçirilen yüzyılın konut projesi vatandaşlardan rekor düzeyde ilgi gördü. Bakan Murat Kurum projeye ilişkin son verileri kamuoyuyla paylaştı. Projeye beş milyon üç yüz on dört bin kişinin başvurduğunu söyledi.
Başvuruların başladığı on Kasım'dan bugüne iftiharla söylüyorum ki beş milyon üç yüz on dört bin kardeşimiz projemize müracaat etmiştir. Yüzyılın konut projesi bu katılım sayısıyla Cumhuriyet tarihi boyunca kamu eliyle başlatılan projeler arasında en yüksek başvuruya mazhar olan proje olarak şehircilik tarihindeki yerini almıştır.
Kurum projeye gösterilen yoğun ilginin vatandaşların devlete ve hükümete duyduğu güvenin güçlü bir yansıması olduğunu ifade etti.
İnşallah ilk kuramızı yirmi dokuz Aralık'ta çekeceğiz. Hemen temelleri atacak ve beş yüz bin yuvamızın ilk anahtarlarını da Mart iki bin yirmi yedi'de hak sahiplerine sunacağız.
seksen bir ilde hayata geçirilecek beş yüz bin sosyal konut özellikle dar gelirli ailelere umut olacak. Konutların etaplar halinde inşa edilerek hak sahiplerine ulaştırılması hedefleniyor.
beş yüz konutun her birinde bir mahalle konağı olacak ve bu mahalle konaklarımızda beş yüz anaokulu, aile sağlığı merkezi, gündüz bakım evi, el sanatları üretim merkezi, taziye evi, misafirhane ve spor salonunda projemizle birlikte milletimize armağan edeceğiz.
Bu arada deprem konutlarının yapımındaki başarıyı muhalefette kabul etmek zorunda kaldı. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol komisyon toplantısında Murat Kurum'a teşekkür etti.
Benim kimseden çekineceğim hiçbir şey yok. Doğru gördüğüm her şeyi söylerim. Sizi ve bakanlık bürokrasisini kutluyorum. Deprem konutlarının bu kadar kısa sürede bu kadar büyük miktarda yapılmış olmasını ben bir başarı hikayesi olarak görüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.